Herkese selamlar, iyi çalışmalar gençler. Bugün sizlere Paraf Yayınları A Y T matematik denemelerinden çok güzel bir soru çözeceğim. Çözüme geçmeden önce videoyu durdurup muhakkak kendiniz uğraşın. Çünkü bu soruyu harcamanızı istemiyorum. Çok güzel ve kaliteli bir soru. Çözümünü çok beğeneceksiniz. O halde şimdi hemen çözüme başlayalım. Şekilde dik koordinat düzleminde A B kenarı y eşittir x bölü iki doğrusu üzerinde olan A B C D karesi verilmiş. O merkezi çember yayı karesinin D köşesinden geçiyormuş. A E eşittir E B uzunluğu verilmiş arkadaşlar. O D doğrusunun denklemi y eşittir kx olduğuna göre K'yı bize soruyor. Yani bu doğrunun eğimini soruyor aslında. Tamam, eğim dediği için tanjantlara girişeceğiz. Onlara şöyle gözümüzde canlandırmış olalım. Şimdi arkadaşlar doğrular tam da belirgin değil. O yüzden öncelikle şöyle bir belirginleştirelim. Y eşittir x bölü iki doğrusundan ve y eşittir kx doğrusundan bahsediyordu. Daha sonrasında arkadaşlar ne yapabiliriz? Şuradan başlayalım mesela. A E eşittir E B demiş. Yani bu iki uzunluk birbirine eşit. Dolayısıyla bir tanesine M dersem diğer uzunluk da M olacaktır. Ve bu bir kare olduğundan dolayı karenin bir tane kenarı da iki M olarak bulunmuş olacaktır. Şuradaki açı alfa olsun, değil mi? Daha sonra diğer açımıza bakalım. D O A açısı da şöyle beta olmuş olsun. Şimdi arkadaşlar ben ne biliyorum ve bana neyi soruyor aslında? Onları bir yoğunlaşalım. Bize K'yı soruyor. Peki K nedir aslında? K bir doğrunun eğimidir. Eğim neydi? Tanjanttan bulunabiliyordu. Dolayısıyla tanjantın kendisi. Bu doğrunun x ekseniyle yaptığı pozitif yönlü açımız nedir? Alfa artı beta. Yani tanjantın içine alfa artı beta atalım. Bu değer aslında bu doğrunun eğimi. Yani x'in katsayısı. Dolayısıyla k'ya eşittir. Ve bana da k'yı soruyor. Yani toplam fark açılımından bir şey soruyor. Değil mi? Bu bizim birinci bilgimiz. İkinci bilgi peki neyi biliyorum? Alfalı değeri biliyorum. Yani tanjant alfa biliyorum aslında. Y eşittir x bölü iki doğrusunun eğimi. Yani katsayısı nedir? bir bölü iki değil mi? Onu da şöyle belirtmiş olalım. Tanjant beta karşı bölü komşu. Karşısı iki m ama komşusunu bilmiyoruz. Dolayısıyla komşusuna şöyle n birim diyebilirim. Yani O A uzunluğu n birim dedik. Tanjant beta'yı da bir yazalım. Tanjant beta karşısı iki m, komşusu da n. Benim burada bir oran yakalamam lazım M ve N arasında ki soru çıkabilsin. Şimdi arkadaşlar neyi kullanmadım ona yoğunlaşalım. Yarı çapını kullanabilirim değil mi? Neden bunu kullanacağız? Birazdan daha iyi anlayacaksınız. Buradaki O C uzunluğu yarıçaptır. Aynı zamanda O E uzunluğu eşittir. Yani yarıçap M artı N'nin ta kendisidir. Aynı yarıçap şuradaki uzunluğa ya da O D uzunluğunu da eşit değil midir? Evet hocam. O D uzunluğunun ta kendisi ne bulunacaktır? Yarıçapın kendisi yani M artı N birim olarak bulunacaktır. Şimdi arkadaşlar karenin kendisi şöyle dik değil midir köşesi? Evet hocam. Burası dik. Dolayısıyla diğer tarafta dik olacak doğru olduğundan dolayı.
Yani arkadaşım şöyle mavi renkte gösterebiliriz. Şuradaki O A D üçgeni, burada ben bir Pisagor uygulayabilirim değil mi? O halde uygulayalım hemen. Ne yapalım? Dik karelerinin şöyle karelerini alıp toplayalım. Yani n kare artı iki m'nin karesi. Dolayısıyla dört tane m kare eşittir m artı n'nin karesi. Onu da hemen açalım. M kare artı n kare artı iki tane mn oldu. E, buradaki n kareler birbirini götürdü. M kareyi sola attım. Dolayısıyla üç tane m kare. iki m çarpı n oldu. Şimdi arkadaşım burada m ve n bir uzunluk olduğundan dolayı sıfırdan farklı olduğunu biliyorum. Dolayısıyla sıfırdan farklı olan sayılarda şöyle ne yapabilirim? Sadeleştirme hakkım var. Yani elimde ne kaldı ona bakalım. üç tane m eşittir iki n. Şimdi arkadaşım şunu biliyoruz. M burada karşıdaki denklemin şöyle katsayısının değil mi? N de aynı şekilde diğer tarafın şöyle katsayısının oranıdır. Yani şunu demek istiyorum. M eşittir ne olması lazım? Karşıda iki var. Dolayısıyla iki çarpı C gibi bir şey olsun. Buradaki N değeri de diğer tarafta üçlü bir katsayı var. Yani üç C olmak zorundadır. Değil mi? Şunu şöyle sarı ile belirtmiş oldum ve amacıma ulaştım aslında. Hangi amaca? Tanjant beta'yı bulmuş oldum burada aslında. Tanjant beta eşittir. Yerine yazalım. iki çarpı m, m yerine iki c, n yerine de üç c yazdım. C'ler gitti. Yani elimde dört bölü üçün ta kendisi kaldı. Tanjant beta'yı biliyorum. Tanjant alfa artı beta'nın k'ya eşit olduğunu biliyorum. Aynı zamanda şuradan da tanjant alfanın bir bölü iki eşit olduğunu biliyorum. Yani toplam fark kullanarak buradan k'yı bulabiliriz çok rahat bir şekilde. Peki hocam tanjant alfa artı beta'yı nasıl açacağız? Onu hemen açılımını verelim. Tanjant alfa artı beta. Tanjant alfayı biliyoruz. Yerine yazdım. bir bölü iki artı tanjant beta'yı de şuradan bulmuştuk. Yani dört bölü üç. Şöyle kesimi çektim. bir eksi bir bölü iki çarpı dört bölü üç oldu. Şunu hemen üç ile genişletelim. Bunu da iki ile genişletelim. Daha sonrasında yukarıdan ne geldi? üç artı sekizden on bir bölü altı. Daha sonra buradan da e, şurada ikiler birbirini götürsün. Yani bir eksi iki bölü üç. Dolayısıyla üç eksi iki bölü üç. Yani e, buradan da bir bölü üç olarak gelecektir. E, buradaki üçleri de sadeleştirebilirim. iki kaldı. Yani dolayısıyla k değeri bulmuş oluyoruz. K değeri eşittir on bir bölü iki kaldı değil mi? Şöyle yazmış olalım. Dolayısıyla şıklara bakınca cevabımız Adana'da saklıdır. Bir sonraki çözümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.